Stand kurmuşsunuz. Gün e, konuyla ilgili bir açıklama yapar mısınız?
Biz Gündem Artvin Gazetesi muhabirleri olarak e, gazetemizi tanıtıyoruz, internet sitemizi tanıtıyoruz.
Evet.
İlçe ilçe geziyoruz, kurum ve kuruluşları ziyaret ediyoruz.
Evet.
Vatandaşa dokunmaya çalışıyoruz. Biz gazeteciyiz, işimiz insanla, insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bu noktada e, haberlere kolay ulaşım olsun diye uygulama geliştirdik.
Evet.
App Store'dan, Play Store'dan Gündem Artvin yazarlarsa, <laughs> Gündem Artvin yazarlarsa bize E, uygulamamızı indirmiş olurlar ve haberlere daha kolay ulaşım imkanı sağlarlar.
Heyecan yapma, heyecan yapma. Takip olun.
Vatandaş size nasıl ulaşabilsin?
Vatandaşlarımız öncelikle e, Gündem Artvin w w w nokta gündem artvin nokta com üzerinden iletişim sekmesine geçiyorlar ve oradan bize iletmek istedikleri mesajı yazıyorlar.
Evet.
Bu zor gelirse eğer bizim sosyal medya hesaplarımız da var. Her platformda varız. Facebook, YouTube, e, Instagram, Twitter. Buralarda Gündem Artvin'i aratırlarsa e, ve bize mesaj gönderirlerse her türlü sorunlarına, sorularına cevap verebiliyoruz. Bize gelen mesajları kesinlikle ve kesinlikle boş geçmiyoruz. Ee, çok ilginç mesajlar da geliyor. Kimileri e, ev soruyor, kimileri çok alakasız şeyler soruyorlar. Bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Hani görev alanımız dışı olsa da e, vatandaşa dokunmaya çalışıyoruz her aşamada.
Evet. Kiralık ev soran var mı?
Kiralık ev soran, e, dolmuşta soran da var, sokakta soran da var, Instagram'dan soran da var. Her yerde kiralık ev sorunu var.
Faturamı nereye yatırabilirim de soran da vardır mutlaka.
<laughs> Soruyorlar, muhakkak soranlar oluyor.
Peki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İnsanları gündem artvin nokta com internet sitesine davet ediyorum. Bizler sizler için varız. Sizler de lütfen haberlerimizi takip edin. Böylelikle karşılıklı iletişim halinde güzel geçinelim. Herkese <laughs> teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.